Şimdi örnek sorumuzda bu öğrendiklerimizi bir pekiştirelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışlığı yapılmamıştır? Haşmet de sizinle köye geliyor mu? Haşmet de sizinle köye geliyor mu cümlesinde D'yi cümleden çıkartalım. Haşmet sizinle köye geliyor mu? Bir de şuradaki soru edatını ayrı yazmamız gerektiğini unutmayalım. Birincisi Haşmet de olacaktı. İkincisinde de mi ayrı yazılacaktı. Tatilde ilk durağınız Bodrum olduğunu mu söylüyorsunuz? Yine buradaki mi bitişik yazılmış, ayrı yazılmalıydı. Niçin benimle her şeyi açıkça konuşmuyorsun derken buradaki mu olumsuzluk ekidir. Olumsuzluk eki de kesinlikle eklendiği sözcüğe bitişik yazılır. Yani her gördüğümüz mi ya da mu soru anlamı katan bir ek olmayabilir. 1970'ten beri mi Ankara'da görev yapıyorsunuz derken buradaki mi ayrı yazılmalıydı cümleye soru anlamı kattığı için. Kendini yetiştirmeyen insan başarılı olabilir mi cümlesinde mi ayrı yazılmış, başka da bir yazım yanlışı söz konusu olmadığı için yanıtımız E seçeneğinde yer almıştır. İle'nin yazımından söz edelim şimdi de. İle hem edattır hem de bağlaçtır. Yani edat ve bağlaç olarak kullanılabilir. Yazılışları bakımından da aralarında herhangi bir fark söz konusu değildir. Bu sözcük kendinden önceki sözcüğe bitişik de yazılabilir, ondan ayrı da yazılabilir. Bitişik yazılan ile sözcüğü büyük ve küçük ünlü uyumu kurallarına uyar. Ayrı yazıldığında ise ünlü uyumu kuralları aranmaz. Örneğin arkadaşı ile gelmiş cümlesinde ile cümleye birlikte anlamı kattığı için bir edattır. Ayrı yazılmış biçimi. Haşmet ile Niyazi gelmiş cümlesinde ise gelmiş yüklem gelen kim? Haşmet, özne. Yine gelen kim? Niyazi, özne. İki özneyi birbirine bağlama görevi üstlendiği için de bağlaçtır. Ayrı da yazılabilir, bitişik de. Az sonra bitişik yazılma özelliğini göreceğiz. İlenin edat mı, bağlaç mı olduğunu ayırt edebilmek için ilenin yerine ve sözcüğünü getirelim. Arkadaşı ve gelmiş. Birincisinde V'nin gelmesi söz konusu değil. İkinciye bakıyoruz. Haşmet ve Niyazi gelmiş. Cümlede herhangi bir değişiklik söz konusu olmadığı için yani bağlaç olan ile'nin yerine ve getirilebilir. O zaman herhangi bir anlatım bozukluğu söz konusu olmaz. Ünlüyle biten sözcüklerle bitiştirildiğinde baştaki i ünlüsü düşer ve yerine y kaynaştırma harfi gelir. Az önceki cümlemizi tekrar hatırlayalım. Arkadaşı ile gelmiş biçimdeydi. İle'nin i'si düşmüş ve y kaynaştırma ünsüzü gelmiştir. Ve burada edat görevini üstlenmiştir. Arda ile Niyazi gelmiş. Şimdi ayrı yazımını yazalım önce. Arda ile Niyazi gelmiş. İki özneyi birbirine bağladı. İle düştü, ile'nin i'si düştü, araya y kaynaştırma ünsüzü geldi. Ünsüzle biten sözcüklere bitiştirildiğinde sadece baştaki i ünlüsü düşer. Büyük ünlü uyumuna göre la veya l biçiminde kullanılır. Örneğin kamyon ile gelmiş, bitişik yazdığımızda kamyonla gelmiş ki cümlede edattır. Rıfkı ile Niyazi gelmiş cümlesinde Rıfkı ile'nin i'si düşmüş, araya y girmiş. Rıfkı özel isim olduğu için de araya kesme işareti koyuyoruz. Şimdi örnek sorumuzda konumuzu bir kez daha gözden geçirmiş olalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışlığı yapılmamıştır? Sergül ile kardeşi olaydan kaygı ile söz ediyordu. Dikkat edin, okuyuşta yine zorlanma söz konusu oldu. Kaygı ile sözcüğü yazımı kaygıyla biçiminde olmalıydı bitişik yazıldığında. Çünkü ile bitişik yazılırken ünlü uyumuna uymalıydı. İle'nin i'si düşecek, araya y kaynaştırma, L'nin e'si de a'ya dönüşecektir. Onun nefretiyle sevgisi aynı anda karşınıza çıkıverir. Burada da yazımdaki yanlışlık araya y gelmiş ancak i düşürülmemiş, düşürülmeliydi. Onun nefretiyle sevgisi biçiminde olmalıydı. Buradaki ile bağlaçtır. Yukarıdaki yani A seçeneğinde ise edattır.
Niçin Rıfkı ile bu konuyu tartışmıyorsunuz derken yine aynı yazım burada da geçerlidir. İle'nin i'si düşmüş, araya y kaynaştırma gelmiş. L'nin e'si de Rıfkı sözcüğünden dolayı a'ya dönüşmeliydi ve Rıfkı'dan sonra kesme işareti konulmalıydı. Arkadaşlarıyla geçen hafta bir araya gelmişler cümlesinde aynı yazım yanlışı söz konusudur. Araya y kaynaştırma gelmiş, ile'nin i'si düşmüş ama arkadaşları sözcüğüne eklendiği için son ünlü kalın olduğundan e ünlüsü a'ya dönüşmeliydi. E seçeneğinde Ahmet'le Murat bu akşam Eskişehir'e arabayla gideceklermiş. Birincisinde ile bağlacı birleşik yazılmış, i düşmüş, özel isim olduğu için kesme işareti konulmuş. Dolayısıyla yazım doğru. İkincisinde arabayla sözcüğünde de araba ile i düşmüş, araya y kaynaştırma gelmiş, ile'nin e'si de a'ya dönüşmüş. Dolayısıyla herhangi bir yazım yanlışı söz konusu değildir. Doğru yanıtımız yine E seçeneğinde yer almıştır. Mastar eklerinin yazımı. Mak mek ile biten mastarlardan sonra A, E, I, İ eklerinden biri geldiğinde araya Y kaynaştırma ünsüzü girer. Örneğin kazanmak eylemine A geldiğinde kazanmaya, aldanmak eylemine I eki geldiğinde aldanmayı, sevmek eylemine E geldiğinde sevmeye, görmek eylemine İ geldiğinde görmeyi biçiminde karşımıza çıkar. Birinci bölümün son örneğinde ek fiilin yazımıdır. Ek fiil isimlerinin yüklem olmasını sağlayan ya da birleşik zamanlı eylemler kuran ektir. Yani ek fiilin iki görevi var. Bir, isimlerin yüklem olmasını sağlar. İkinci görevi de birleşik zamanlı eylemler kurar. Basit zamanlı eylemlere gelerek birleşik zamanlı eylemler kurar. Önce birinci özelliğini görelim. İsim ya da isim soylu sözcük veya söz öbeklerine getirildiğinde yazımında neye dikkat etmemiz gerekiyormuş onu görelim. Ek fiil ki imek fiilidir. Eklendiği sözcüğe bitişik de yazılabilir, ondan ayrı da. Ama genellikle bitişik yazılır. Ayrı yazıldığı zaman ünlü ünsüz uyumlarına uyup uymadığına bakılmaz. Bitişik yazıldığında ek fiil büyük ve küçük ünlü uyumuna kuralına uyar. Ekin özelliğine göre de ünsüz uyumlarına uymak zorundadır.
Fiillere gelerek birleşik zamanlı fiiller kurduğunda, fiillere getirildiğinde onların birleşik zamanlı çekimlerini yapmayı sağlayan ek fiil bitişik de ayrı da yazılabilir. Örneğin çalışmış idik ayrı yazımında birleştirdiğimizde çalışmıştık şeklinde hem ünlü hem de ünsüz uyumuna uymuştur. Ki buna biz hikaye birleşik zaman adını vermekteyiz. Okuyor imişler iki biçimde yazılabilir. Okuyorlar imiş veya okuyorlarmış biçiminde yazılır. Ünlü uyumuna uyar. Mişle oluşan birleşik zamana rivayet birleşik zaman adı verilir. Üçüncü ek fiil kipekimiz ise S'dir. Çalışır iseniz biçimde ayrı yazılabildiği gibi, ki günümüzde artık birleşik yazılıyor, çalışırsanız S ek fiilde oluşan birleşik zamana da koşul birleşik zaman adı verilir. Ek fiilin dördüncü zamanında geniş zaman dir ekidir. Ayrı yazarsak idir biçimde yazılıyordu. Eve gitmiş idir. Bitişik yazdığımızda gitmiştir şeklinde yazıyoruz ve cümleye birleşik zamanlı anlam katmıyor. Bu cümlede kullanıldığında olasılık anlamı katmıştır. Ders bitmiş idir, ders bitmiştir, çıkabilirsiniz cümlesinde dir eki, ki burada ünlü ünsüz uyumuna uyduğu için tir biçimde karşımıza çıkmış, cümleye de kesinlik anlamı katar. Unutmayın sevgili öğrenciler, ek fiilin geniş zamanı birleşik zamanlı eylem kurmaz. Kullanıldığı cümleye ya kesinlik anlamı katar veya da olasılık anlamı katar. Cümlede anlam konusunda da sözünü etmiştik. Şimdi öğrendiklerimizi örnek soru üzerinde görmeye çalışalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışlığı yapılmamıştır? Haşmet'in söylediği her şeyin yalan olduğundan söz etmişti. Dikkat edin, yine okuyuşta kendisini gösterdi. Söz etmek fiilinde ek fiilin birleşik zamanlı eylemi kurulmuş ama miş ekinden sonra gelen D'nin ünsüz benzeşmesine uyma kuralını ihlal etmiş. Doğru yazılımı söz etmişti biçiminde olmalıydı.
Zamanında geliverseydi bu konuyu onunla mı tartışırdınız cümlesinde ivermek fiiline gelen S bitişik yazılmalıydı. Oysa burada ayrı yazılmış. Daha dün akşam onunla görüşmüştük. Yine birinci cümledeki ünsüz benzeşmesi kuralına aykırı yazılmış. Doğrusu görüşmüştük şeklinde olmalıydı. D seçeneğinde biliyorum ki Murat'dı size bu yalanları söyleyen. Buradaki d, t biçiminde ünsüz benzeşmesine uymalıydı. E seçeneğine bakıyoruz. Beklettiği için bizden özür de dilemişti müdürünüz derken burada ek fiil ünsüz benzeşmesine uymuş. Herhangi bir yazım yanlışı söz konusu olmadığı için yanıtımız E seçeneğinde yer almıştır. Ek fiilin son zamanı olan zaman kipi ya da şimdiki zaman kipi olan iken artık ek fiil olma görevini ortadan kaldırmış ve bir yapım eki gibi görev üstlenmiştir. İken ayrı olarak yazılabildiği gibi sözcüklere de eklenerek de yazılabilir. Bu durumda başındaki i ünlüsü düşer, getirildiği sözcüğün ünlüleri kalın da olsa bu ekin ünlüsü ince kalır. Yani kurala uymayan eklerden birisidir. Okurken, okur iken, yazarken, yazar iken, çalışırken, çalışır iken, uyurken, uyur iken, başlarken, başlar iken, durmuşken, durmuş iken, olgunken, olgun iken, durgunken, durgun iken. Ama bitişik yazımı artık kalıplaşmıştır desek yeridir ve kurala uymayan eklerden birisidir. İken ünlüyle biten kelimelere ek olarak getirildiğinde başındaki i ünlüsü düşer ve araya da y kaynaştırma ünsüzü girer. Örneğin okulda iken, okuldayken, yolda iken, yoldayken şeklindedir ama ünlü uyumuna uyması söz konusu değildir. Örnek sorumuza birlikte bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışlığı yapılmıştır? Durup dururken bağırmaya başladı genç adam.
Burada ken eki eklendiği sözcüğe bitişik yazılmış. Herhangi bir yazım yanlışı söz konusu değildir. Duydum ki unutmuşsun derken neden söz ettiğinizi anlayamadım. Ki bağlacı ayrı yazılmış. Derkendeki ken bitişik yazılmış. Herhangi bir yazım yanlışı söz konusu değildir. Sen de gelirken ekmek ile peynir almayı unutmazsan sevinirim. D bağlacı ayrı yazılmış, ken bitişik yazılmış, herhangi bir uyumsuzluk yok. İle bağlacı ayrı yazılmış, herhangi bir uyumsuzluk söz konusu değildir. D seçeneğine bakalım. Dersteyken beni aramazsanız sevinirim dememiş miydim size? Derste iken Y kaynaştırma girmiş, İ düşmüş, herhangi bir yazım yanlışı yok. Dememiş miydim'deki mi soru edatı ayrı yazılmış, herhangi bir sorun söz konusu değildir. E seçeneğine bakıyoruz. Ben bu konuya odaklanmışken senin sorununla ilgilenemem cümlesinde dikkat ederseniz ken eki kan şeklinde ünlü uyumuna uydurularak yazılmış. Oysa ken uyumsuz bir ekti. Kesinlikle kan biçimine dönüşmezdi. Burada bir yazım yanlışı söz konusudur. Pekiştirmeli sıfat ve zarfların yazımı. Pekiştirmeli sıfat ve zarflar bitişik yazılır. Örneğin açık söz, söz isim, açık sözcüğü sıfattır ve niteleme sıfatıdır. Niteleme sıfatlarında sözcüğün ilk hecesinin ünlüsü dahil olan kısmı alınır ve M, P, R, S ünsüzlerinden uygun olanı bu ünlünün peşine getirilir ve bir ek oluşturulur. Oluşturulan ek Türkçenin kuralına aykırı olarak sözcüğün başına getirilir, apaçık ve pekiştirmeli sözcük oluşturulur. Pekiştirmeli sözcüklerde sıfat ve zarf olarak kullanılır. Apaçık, apak, büsbütün, çepeçevre. Çepeçevrede de önce bakın şöyle oluşmuş. Çevre, çepçevre, Sonra buraya bir ek daha getirilmiş E sesi ve çepeçevre biçimde pekiştirmenin derecesi artırılmış. Yine çırçıplak L sesi getirilerek pekiştirmenin derecesi artırılmış, çırılçıplak olmuş. Dümdüz, düpedüz, gömgök, güpegündüz, kapkara, kupkuru, paramparça, sapasağlam, sapsarı, sırsıklam ya da sırılsıklam, sipsivri, yemyeşil gibi örnekler pekiştirmeli sözcüklerdir. Az önce de söylediğim gibi pekiştirmeli sözcükler sıfat da olabilir, zarf da olabilir ve pekiştirmeli sözcükler bitişik yazılır. Hemen örneğimizi görelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışlığı yapılmamıştır? Hayallerim bir anda paramparça oluverdi. Paramparça pekiştirmeli bir zarftır. Ve pekiştirmeli sözcükler kesinlikle bitişik yazılır. Ankara'da dün de güpegündüz bir soygun yapılmış. Güpegündüz pekiştirmeli bir sıfattır ve pekiştirmeli sözcükler kesinlikle bitişik yazılır. Bu sabah yağmurdan sırılsıklam olmuştuk hepimiz. Sırılsıklam sözcüğü pekiştirmeli bir zarftır ve pekiştirmeli sözcükler bitişik yazılır. Sapasağlam adam bir günde yatağa düşmüş cümlesinde sapasağlam sözcüğü adam adını nitelediği için bir pekiştirmeli sıfattır ve kesinlikle birleşik yazılır. Sokağın başında çırılçıplak bir çocuk duruyordu cümlesinde çırılçıplak pekiştirmeli bir sıfattır. Çünkü kendisinden sonra gelen çocuk adını nitelemiştir. Bitişik yazılması gerekir. Bitişik yazılmış. Öyleyse bu cümlede herhangi bir yazım yanlışı söz konusu değildir. Pekiştirmeli sözcüklerden sonra sırada sayıların yazımı var. Sayıların yazımında dikkat edeceğimiz bazı önemli özellikler var. Onları teker teker açıklamaya çalışalım. Birincisi, sayılar metin içerisinde yazıyla yazılır. Unutmayınız, metin içerisinde yazıyla yazılır. 1000 yıldan beri dört kardeş haftanın ikinci günü 3 ayda bir yaş 35 yolun yarısı eder. Örneklerinde 1000, 4, ikinci, 3, 35 sözcükleri yazıyla yazılmıştır. Buna karşılık saat, para, tutarı, ölçü, istatistik verilerine ilişkin sayılarda rakam kullanılır. Örneğin 17.30'da, 11'de, 1 milyon 500 bin lira, 25 kilogram, 150 kilometre, 15 metre kumaş, 1 milyon 250 bin kişi, %50 gibi örneklerde gördüğünüz gibi yazıyla değil rakamla yazılmış, sayılarda kullanılmıştır. Saat ve dakikalar metin içinde yazıyla da yazılabilir. Örneğin saat 3'ü 5 geçe, saat 1'e çeyrek kala, mesela saat 10'da örneklerinde görüldüğü gibi yazıyla da yazılabilir. İkinci önemli kuralımız karşınıza çoğu zaman çıkan birden fazla sözcükten oluşan sayıların nasıl yazılacağı. Birden fazla oluşan sözcükten oluşan sayılar kesinlikle her sözcüğü ayrı yazılır. Örneğin 200, 365, bakın bütün sözcükleri ayrı yazılmış. Ancak bunlar parayla ilgili işlemlerde, yani mali evraklarda, çek, senet ve benzeri gibi ticari belgelerde kesinlikle araya tek harf dahi girmeyecek biçimde bitişik yazılır. Örneğin 650 lira 35 kuruş yazıyla yazarken 650 TL 35 kuruş biçiminde araya herhangi bir harf girmeyecek şekilde bitişik yazılır. Notayı niteleyen sayılar ayrı yazılır. Örneğin 16'lıkta gördüğünüz gibi ayrı yazılmış. Oyun adlarını niteleyen sayılar bitişik yazılır. Örneğin 66 sözcüğünde olduğu gibi. Roman rakamları ancak yüzyıllarda hükümdar adlarında, tarihlerde, ayların yazılışında, kitap ve dergi ciltlerinde ve kitapların asıl bölümlerinden önceki sayfaların numaralandırılmasında kullanılabilir. Örneğin 20. yüzyıl, 3. Selim, 5. Karl, 1 11 1928, 1. cilt, 12. cilt örneklerinde gördüğünüz gibi. 5 ve 5'ten çok rakamlı sayılar sondan sayılmak üzere üçlü gruplara ayrılarak yazılır ve araya nokta konur. Örneğin 326.197, 49.750.812, 28 trilyon 434 milyar milyon 250 milyon milyar 310 bin 500. Bakın gördüğünüz gibi üçlü gruplandırmalarla yazılmış. Sayılarda kesirler virgülle ayrılır. 15 tam 10'da 2. 5 tam %26 örneklerinde olduğu gibi yazıyla da yazarken bu şekilde yazmakta bir mahsur yoktur. Sıra sayıları yazıyla ve rakamlarla gösterilebilir. Rakamla gösterilmesi durumunda ya rakamdan sonra bir nokta, unutmayalım, bir nokta konur ya da rakamdan sonra kesme işareti konularak derece gösteren ek yazılır. Örneğin 15. 56. 20. veya 5. 6. Dikkat edin, birisinde inci, birisinde N, C, I şeklinde. Çünkü bunu yazıya döküyorum bakın. 5. şeklinde. Diğerini de inci olarak yazdığımızı düşünürsek 6. olur ki buradaki i'ya gerek yoktur. Sıra sayıları ekle gösterildiğinde rakamdan sonra sadece kesme işareti ve ek yazılır. Ayrıca nokta konmaz. Yani 8 nokta inci şeklinde değil, 8. 2 nokta inci değil, ikinci biçimde yazılması doğrudur. Üleştirme sayıları rakamla değil, yazıyla belirtilir. İkişer değil, ikişer, dokuzar değil, dokuzar, yüzer değil, yüzer biçimde yazılması doğrudur. Şimdi sayıların yazımı ile ilgili örneğimizi görelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışlığı yapılmamıştır? Dün de derste 12 öğrenci gelmemişti. Rakamların yazımında her sözcük ayrı yazılmalıydı. Yani 12 şeklinde bitişik değil, ayrı yazılmalıydı. Burada bir yazım yanlışlığı söz konusu. Kardeşinin arkadaşı 7. caddede oturuyormuş. Az önce açıkladığımız örnekte olduğu gibi bakın yazıya dökelim. 7. biçiminde oluyor. Oysa burada sıralama söz konusu olduğu için şuradaki incinin başındaki i olmamalıydı.
O konudaki düşüncelerini kitabın 102. hem nokta konmuş hem de inci yazılmış. Buradaki yazım yanlışı da bu şekilde karşımıza çıkmıştır. Bundan 100 yıl önce de aynı sorunlar söz konusuydu. Bakın burada 100 sözcüğü bir rakamı belirttiği için yazımı 100 yıl olmalıydı. Ancak 100 yıl sözcüğü kalıplaşarak asır anlamında kullanılırsa bitişik yazılır. Bunu da unutmayınız. Size olan borcu 112.432 lira derken bütün sözcükler ayrı yazılmış. Dolayısıyla herhangi bir yazım yanlışı söz konusu değildir.